An ayağım gazda. Aynen bu şekilde gidiyorum direksiyon kontrolüyle beraber. Mesela bir sol sinyal vereyim. Orta şeride geçeceğim. Sol aynamı kontrol ettim. Hem dikiz aynasından hem sol aynadan kontrol ettikten sonra bu hareketle bak, küçücük minicik bir hareketle geçiş yapıyorum, tamam mı? Öyle çok sarsmıyorum arabayı. İleriden döndükten sonra ileride ışık olma ihtimaline karşı önlemimi alıyorum. Birazcık yavaşlıyorum. Işığı gördüm. Ayağımı şimdi gazla destekliyorum. Gazla gidiyorum. Orta şeritteyim. Hızımın 70 olması gerekiyor. Ben de 75'te gidiyorum. 74'e kadar düştüm. Gayet güzel. Kontroldeyim ve şu an orta şeritten devam ediyorum. Köprü altına giriyorum. Köprü altına inerken yokuş aşağı ineceğim için ayağımı gazdan çektim sadece. Hızım çünkü gayet güzel. Şimdi bak yol düzeldi. Köprü altına girdiğimde şimdi hafif hafif gazla destekliyorum. Şimdi yol düzeldi. Şimdi rampa çıkıyorum. Gazımı biraz daha destekliyorum. Çünkü rampa çıkarken araba bir tık daha gaz ister senden. Tamam mı hayatım? Şimdi hafif bir dönemecli virajlı yola geldim. Ayağımı gazdan çektim. Hafif hafif direksiyonumu çevirdim. Sağdaki arabaya odaklanmıyorum. Çizgilerime ve yola odaklanıyorum. Hafif hafif basıyorum. Arabayla yan yana gitmiyorum. Hiçbir arabayla yan yana paralel bir şekilde gitmiyorum. Onun kör noktasına gidersen çok büyük sıkıntı. Çünkü o bizi görmez. Ya onu geçeceğim ya da gerisinde kalacağım. Tamam mı hayatım? Bak bu da çok önemli kurallardan birisidir. Şimdi önümde baktım. Ta ileriye bakıyorum. Şu an ta ileride ışıkları gördüm. Böyle yollarda gözümü hep ta ileride, en ileride, yolun en ilerisinde, tamam mı? Işığı gördüm. Işık yeşil yanıyor ama yorgun bir yeşil. Sarıya ve kırmızıya dönebilir. Temkinli olmak için ayağım minicik frende. Hala yeşil yanıyor. Şimdi bundan sonrası beni bağlamaz, artık geçtim. Kaldırdım ayağımı frenden. Geçtim yoluma. Bu arada yola geçerken şerit takibi yaptım. Yol hafif böyle virajlı gibiydi. Çizgi yoktu ama ben onu karşıya geçerken yoldan izledim. Hafif ortada kavşak varken kavşak bombeli bir kavşak. Kavşağın o payını da bıraktım. Çünkü direkt gidersem solumu sıkıştırırım. Onun için şerit takibi çok önemli. Yola odaklanmak çok önemli. Yeşil yanıyor hala. Evet, bütün yeşilleri bugün yeşil dalgaya geldik. Bunun adına da yeşil dalga diyorlar hayatım. Bak sarı yandı, artık duramam. Bak geçtim. Hala yanındayken sarıydı, gördün değil mi? Orada kararlı olacağım. Zank diye frene basmayacağım.
Tamam hocam.
Ama bazı zamanlarda olabilir mesela geçemeyebilirsin, frene basman gerekir. O zaman dikiz aynasını kontrol edeceksin. Sen durursun, arkandaki duramayabilir. Onu kontrol etmeden duruş yapmak yok.
Tamam.
Özellikle dikiz aynası böyle yerlerde çok önemli. Şimdiki frene basıyor, ben de frenle yavaşlıyorum. Mesafemi koruyorum. Freni kaldırdı, ben de kaldırdım. Gözüm karşımdaki adamın fren lambasında, arka stop lambasında. Ama burada sadece oraya bakmıyorum. Oradan, buradan, sol taraftan yolun ilerisinde görüyorum. Çünkü sıkışıklık var mı? Bak şimdi sol sinyalimi verdim, aynamı kontrol ettim ve minik bir hareketle sola geçişimi yaptım. Sola geçerken hızlanarak geçtim. Çünkü hızlanmak istediğim için en sola geçtim. Anladın mı? Hiçbir zaman böyle yollarda akan bir trafikte geçiş yaparken hızlanacaksak eğer Frenle geçiş yapamayız. Hızlanarak önce gazla birazcık hızlanacağız. Daha sonra geçişimizi yapacağız. Kendi bulunduğun şeritte hızlan ve geçişini yap. Şimdi sağ sinyalimi verdim. Bak şimdi ayna kontrolümü yaptım. Arabanın iki farını gördüm. Zaten hızlanmıştım. Bak şu an durarak frende ayağım. Neden? Çünkü ışıklardayım. Demek ki her zaman hızlanarak geçiş yapılmayabiliyormuş. Durumun neyse, trafiğin akışı nasılsa ona göre hareket edeceğiz. Tamam mı tatlım?
Tamam hocam.
Bu kadar.